Oscar'ın hikayesi. Ölümü hisseden kedi. Bir huzurevinde sessizlik hakimdi. Koridorda sadece tekerlekli sandalye hışırtıları, uzaklardan gelen monitör sesleri ve bir kedi patisinin tiz adımları. Oscar yine bir odanın kapısında durdu, içeri girdi. Sessizce yatağın kenarına atladı. Gözlerini kapadı ve beklemeye başladı. Hemşire odaya girdiğinde gözleri hemen onu aradı. Oscar oradaysa vakit yakındı. Çünkü bu kedi elliden fazla kez bir insanın ölümünü önceden hissetmişti. Ama bu nasıl olabilirdi? Kokuyla mı? Sezgileriyle mi? Yoksa açıklayamadığımız başka bir şeyle mi? Bu sıradan bir kedinin sıra dışı hikayesi. Oscar'ın hikayesi. Birinci bölüm. Oscar'ın doğumu ve kökeni. Oscar iki bin beş yılında Amerika'nın Rhode Island eyaletinde doğdu. Kendisi gibi birkaç kardeşiyle birlikte bir barınakta dünyaya gelmişti. Küçüktü, sessizdi. Diğer yavrular gibi oyunlar oynamıyordu. Ama dikkatli bakan biri için onda bir farklılık vardı. Oscar doğduğunda kimse onun yıllar sonra yüzlerce insanın son anına tanıklık edeceğini bilmiyordu. Barınak çalışanları için o sadece ev arayan minik bir kediydi. Ama kısa bir süre sonra onu sahiplenmek isteyen çok özel bir yer çıktı karşısına. Steere House Yaşlı Bakım Merkezi. Burası ileri demans hastalarının kaldığı bir huzureviydi. Ve bu merkezde yaşayan insanlar için evcil hayvanların iyileştirici gücüne inanılıyordu. Ve bu yüzden birkaç kedi hem hastaların morali için hem de terapi amacıyla merkeze alınmıştı. Oscar da onlardan biriydi. Henüz birkaç aylıktı Oscar merkeze geldiğinde. İsmini oradaki hemşirelerden biri verdi. Bir teoriye göre o yıl Oscar törenleri zamanı geldiği için adı Oscar oldu. Ama bir diğer söylenti daha çok içe işliyordu. Bakışlarındaki ciddiyet sanki ne yaptığını biliyormuş gibi bir hali vardı. Hani şu elinde heykel tutan, hiç gülmeyen Oscar gibi. İlk zamanlarda utangaç bir kediydi. Diğer kediler hastaların kucağına atlıyor, kendini sevdiriyordu. Oscar ise köşelerde duruyor, sessizce gözlemliyordu. Sanki bir şeyleri izliyor, öğreniyor, not alıyordu. Ama henüz kimse farkında değildi. Çünkü onun asıl görevi henüz başlamamıştı. İkinci bölüm. İlk fark edilen davranış. Ölümden önceki ziyaretler. Aylar geçti. Oscar büyüdü. Ve zamanla dikkat çeken bir davranışı ortaya çıktı. Bazı hastaların odasına gidiyor ve oradan saatlerce çıkmıyordu. Başta buna kimse anlam veremedi. Kedi bu dediler. Canı nereye isterse gider. Ama sonra tuhaf bir şey oldu. Oscar'ın uzun süre kaldığı bir odada hasta birkaç saat sonra hayatını kaybetti. Yine de kimse bunu ciddiye almadı. Tesadüftü belki, şans. Ama aynı şey tekrarlandı ve tekrar ve tekrar. Oscar bir odada uzun süre kalıyorsa o kişi çok geçmeden ölüyordu.
Hemşireler artık bu sessiz ziyaretleri fark etmeye başladı. Oscar bir hastanın odasına girip yatağın kenarına kıvrıldığında nöbetçi hemşireler diğer personeli uyarıyordu. Galiba zamanı yaklaştı. Bu davranış o kadar güvenilir hale gelmişti ki artık bir prosedür haline aldı. Oscar bir hastanın yanına kıvrıldığında hemen aile üyeleri aranıyordu ve onlara şöyle deniyordu: Ziyaret etmek istiyorsanız şimdi tam zamanı olabilir. Oscar bir tür doğal alarm gibiydi. Ne bağırıyordu ne ağlıyordu. Sadece bekliyordu. Sanki o da biliyordu. Bu bir veda. Üçüncü bölüm. Tıp dünyasının dikkati. Doktor David Dosa ve bilimsel gözlem. Oscar'ın bu alışkanlığı bir doktorun dikkatini çekti. Doktor David Dosa. Kendisi yaşlı bakımında uzman bir doktordu. Oscar'ın davranışlarını aylar boyunca gözlemledi. Hangi hastaların yanına gittiğini, ne kadar kaldığını ve ne zaman vefat ettiklerini tek tek not etti. Ve sonunda çarpıcı bir sonuca ulaştı. Oscar yirmi beşten fazla ölüm anını doğru tahmin etmişti. Bu sayı zamanla ellinin üzerine çıktı. Doktor Dosa iki bin yedi yılında bulgularını dünyanın en saygın tıp dergilerinden biri olan New England Journal of Medicine'da yayınladı. Makalenin adı oldukça dikkat çekiciydi. Bir gün Oscar adında bir kedinin gözünden ölüm. Tıp dünyası bir anda ayağa kalktı. Bir kedi ölecek insanları önceden hissedebiliyor muydu? Oscar artık sadece bir bakım evi kedisi değil, dünyaca tanınan bir fenomene dönüşmüştü. Dördüncü bölüm. Bilim ne diyor? Oscar ölümü nasıl hissedebiliyor? Peki ama bu nasıl mümkün oluyordu? Tıp dünyası bu duruma doğaüstü bir açıklama getirmedi. Aksine rasyonel olasılıkları araştırdı. İlk teori, koku. Ölüm yaklaşırken insan vücudu bazı biyokimyasal sinyaller üretir. Kedilerin inanılmaz güçlü koku alma duyusu bu sinyalleri tespit ediyor olabilir. İkinci teori, davranışsal gözlem. Oscar her gün hastaları izliyordu ve küçük değişimleri, nefes alma şekli, bakış, huzursuzluk fark ediyor olabilir. Üçüncü teori empati. Bazı uzmanlara göre Oscar çevredeki enerjideki değişimi hissediyor ve yalnızlık içindeki insanların yanında olmak istiyordu. Bu teorilerden hangisi doğru bilinmiyor ama bir şey kesin. Bu davranışı tesadüf olarak açıklamak oldukça zor. Dünya genelinde zaman zaman ölüm yaklaştıkça farklı davranan hayvanlara dair hikayeler duyulur. Ama Oscar gibi bunu onlarca kez istikrarlı biçimde tekrarlayan başka bir kedi daha olmadı. Beşinci bölüm. Hasta yakınlarının gözünden Oscar. Ölüm meleği mi, sessiz bir dost mu?
Oscar'ın varlığı hasta yakınları için duygusal bir anlam taşıyordu. O, sevdiklerinin yanında kalan son canlıydı. Ne konuşuyordu, ne ağlıyordu ama oradaydı. Sessizce, bir refakatçi gibi, bir tanık gibi. Birçok hasta yakını Oscar'ın varlığını bir tür veda kolaylaştırıcısı gibi görüyordu. Hemşireler ise artık onu sessiz bir meslektaş gibi kabul etmişti. Odada Oscar varsa odaya saygı hakim olurdu. altıncı bölüm: Oscar'ın mirası ve hikayenin ardından bize kalanlar. Oscar'ın hikayesi iki bin on yılında bir kitaba da dönüştü. Making Rounds with Oscar. Doktor David Dosa tarafından yazılan bu kitap hem Oscar'ın hikayesini hem de bakım evindeki yaşamı anlatıyordu. Kitap dünya çapında ses getirdi. Ama her hikaye gibi Oscar'ınki de bir gün sona erdi. Oscar yirmi iki Şubat iki bin yirmi ikide on yedi yaşındayken hayatını kaybetti. Kısa süreli bir hastalığın ardından huzurevinde sessizce veda etti. Tıpkı hayatı boyunca yaptığı gibi sessiz, sakin, gösterişsiz. Ama geriye çok şey bıraktı. Oscar bize şunu hatırlattı. Bazen en derin duygular kelimelerle ifade edilmez. Bazen bir kedinin bakışı bir doktorun tüm teşhisinden daha derin olabilir. Ve bazen bir kedi bir hayatın sonundaki en sadık dosttur. Ve şimdi sıra sizde. Sizce Oscar gerçekten ölümü hissedebiliyor muydu? Yoksa bu sadece güçlü bir tesadüf müydü? Yorumlara yazın, birlikte konuşalım. Videoyu beğendiyseniz bize destek olmak için beğen butonuna basmayı, kanalımıza abone olmayı ve yeni videolardan haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
You know, he does his own thing.
Uh-huh.
That's sort of the peculiar thing about what he does, because he, um, you know, he's not, he's not the friendliest cat.
Yeah.
He's,
Mm-hmm.
he likes his peace and quiet, and
Call his own shots.
you find him where he wants to be. If, if there's a ray of sunshine, he's there. If, you know, if he wants to watch the world, he sits in the window. But you know, the last place you'll find him is in somebody's lap.
Mm-hmm.
Or, you know, if he's on a bed, it's an empty bed, unless the patient...
Mm-hmm.
Hey, can I pick you up? You gonna let me? Come on, Oscar.